Merhaba arkadaşlar, yeni bir Skywars videosuna hoş geldiniz. Az önce abonelerim tarafından avlanıyordum. Sonunda onların olmadığı bir maça denk geldim ve direkt kayıt tuşuna bastım. Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Oho. Evet. Sanırım fazla boş heyecanlandım. Ama olsun, zafer alabiliriz hadi. Buradan böyle atlanıyor. Karşımızda biri var. Ah. Arkadaşlar. Yeter. <laughs> Daha neyin var? Yendik. Diyorum, fazla olta kullandım gereğinden. Ay, oyundan bir şeyler oldu. Bir şeyler oldu. Ama o adam da Ender Pearl ve iki ateş topu kullandı. Ben de Ender Pearl ve iki ateş topu olsa ben böyle bir savaşa girmezdim bile. Ortada şu an dans ediyor olurdum. Ama yapacak bir şey yokmuş demek ki. Oo, bir daha kılıç alalım da başkasına nasip olmasın. Yay var mıydı orada? Var. Tamam. Biri mi geliyor? Şöyle yumurta atalım. Bunu 3'e al. Umarım kimse beni aşağı atmaz. Merhaba Batuhan. Batuhan değilmiş, Sherry'ymiş adı. Hayır, hayır. Lav kovası var. Ömer. Geç orada, orada kal, orada kal, orada kal. Orada bak, orada bir bahçe var. Bahçe, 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 bahçe. Yes. Ve en güçlü benim. Bu ne böyle? Pantolon yok mu hiçbir yer? Bu ne böyle? Pantolon istiyorum. Yes. Pantolon istiyorum. Yes. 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 O ne? Onları da yaktım. Okulum arkadaşlar bitecek. Çok az kaldı. Şu an 60 gün falan var sanırım. O yüzden çok daha güzel kaliteli videolarla karşınızda olmayı planlıyorum. Bir de ben ilk videomu izlemiştim. İlk videoma göre baya baya gelişmişim ben. Onu fark ettim. Ender Pearl'ü varmış. Bizde yok. Of. Olmadı bu. Olmadı. İlk videom arkadaşlar, benim ilk videom dümdüz Minecraft Bedwars 1. Hiçbir şey yazmıyor, bu kadar. Minecraft Bedwars 1 ve resmi de şöyle kendim çizdim resmi. Bu olmadı. Diğeri nerede? Burada mı? Bu mu? Diğeri sıkışarak öldü mü? Ne yaşıyoruz ya? Neden, neden, niçin, niçin? Oho, oho.
Merhaba. Kaçıyor. Nereye kaçacaksın? Kaçacak yerin yok. Hadi sana olta kullanmayacağım. Hadi. Savaş. Küçük oyuncu. Hayır, düşeceksin. Olta da yok. Hadi kova. Sadece kova. Aa. Hayır, düşeceksin. Hayır, düşme. Yes. Oh oh oh. Saldırıyor. Saldırıyor. Sağ tıkladım. Sağ tıkladım. Yes. Bekleyin. Ve yendik. Arkadaşlar buradalar. Reis burada. Faremle gösteremiyorum ama kırmızı skinli olan kişi burada benim peşimde. Ona ölmeden, ona yakalanmadan hemen bu maçı kazanmamız lazım. Oh, ne oluyor? Kılıç. Aha. Şimdi bunları böyle koydum. Oh, yes. Burada arkada sandıklar varmış. Canlı yayında söylediniz arkadaşlar. Teşekkür ederim canlı yayında bana böyle bilgiler verdiğiniz için. Git buradan. Teşekkür ederim beyefendi. Şu sandığı alacağım. Ne var bu sandıkta? İşte bu. 3 <laughs> tane kılıç taşıyorum. Yani hiçbir anlamı yok ama olsun. Değiştiririz belki. Ho, ho. Bir bununla, bir bununla, bir bununla. Hatta sana bununla. Ama benim... Hayır ya, taş kılıca geçemedim. Çünkü alışmışım. Neyse, öldü. Artık yapacak bir şey yok. Ortaya kimse gelmemiş mi ya? Hadi speed bridge. Yani birazcık speed'ti, bilmiyorum artık siz beğenirsiniz. Ne oluyor, adam nereye gitti? Öyle bir yer mi varmış? Ne oluyor? No! Ne oluyor? Reis sen mi öldürdün? Hayır, tamam. Neyse, hep kazandığımız şeyleri koymayalım. Biraz da kaybettiklerimizi koyalım diyormuşum. Genelde bir tane kaybettiğim, iki tane kazandığım koymaya çalışıyorum diyecektim. Bunu şu an düşündüm. Ha, okuduğum kitapta şey diyordu. Aslında beyniniz arka planda çok fazla şey düşünüyor ama siz bunu bilmiyorsunuz. Zaten bunu biliyordum ama bir adam bunu bilimsel olarak açıklandırdı. Arkadaşlar mesela bugün okulda şey düşündüm. Bunu değil, bunu değil. Tamam, iki kere kaybettiğim oldu ama orada kaybetmedim. Orada <laughs> masada yenildik. Diplomasiyle yenildik. Orada uçtum, havaya uçtum, fırladım direkt. Düşünürken çok karmaşık şeyler düşününce beynim error veriyor. Kitapta diyordu ki mesela şimdi biz konuşuyoruz ve mikrofon var. Şu an mikrofonla arkadaşlar benim sesimi geçmiş zamanda, yani ben şu an konuşuyorum, siz bunu daha ileriki zamanda istediğiniz zaman açıp tak basıyorsun, duyuluyor değil mi? Yani sesi alıp size veriyor. Şimdi diyecek ne var bunda? Bunda ne var? Arkadaşlar evet, aslında çok basit bir şey gibi görünse de bence Yani çok imkansız gibi de duran bir şey. Hani ses dediğin nedir ki? Göremezsin. Ses dediğin fiziksel bir şey de değildir. Ya yapma şunu. Ölüyordum az daha. <laughs> Vallahi o değseydi ölürdüm. Ha, ölmez çünkü o varmış, tamam. Aynı şekilde düşünceler de öyle. Zaten düşüncelerin bir şeyi var. Dünyada bir karşılığı var fiziksel boyutta. Elektrik, yani bir nevi bir elektrik. Kitapta da şöyle diyor. Biz bunları da kaydedebiliriz diyor. Oh, yendim. Maç 1 dakika sürmüş. Düşündüğümden biraz fazla hızlı oluyor. Yani arkadaşlar bir mikrofon düşünün. Benim düşüncelerimi kaydediyor. Yani benim şu an sesimi nasıl kaydediyorsa benim düşüncelerimi kaydeden bir mikrofon düşünün. Bir cihaz yani. Aa! Evet. Ne düşündüm acaba <laughs> bunu yaparken? Bak bunu ben de bilmiyorum. Mesela her düşüncemizi bilmiyormuşuz. Bilinçaltı dedikleri şey o. Bir şey düşündüm ben de. Okula direkt bunu okudum. Yani teneffüslerde okudum. Ve aklıma şu geldi. Acaba böyle bir cihaz yapsak ve ben ileride YouTube'da düşüncelerimi paylaşsam. Hani sesimi değil düşüncelerimi duysanız. Mesela şu an içimden ne düşünüyorum acaba? Mesela bu adama karşı ne hisler besliyorum? Belki çok iyi bir insan diyorum ama belki içimden küfür ediyorum, sövüyorum. Olabilir yani. Böylece her insanın belki kendisinin bile bilmediği şeyler çıkabilir. Değil mi? Düşüncelerimizi sonuçta kontrol edemiyoruz. Bazen arkadaşlar düşünmeye çalışın bir şey. Böyle hiçbir şey düşünmüyormuş gibi oluyorsunuz ama aslında çok şey düşünüyorsunuz. Yani demek istediğimi anladınız ya. <laughs> Birazcık garip konuştum ama. Zekice bir şeydi bu yani. Bana göre çok zekiceydi. A, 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 O. O zaman. Hayır. İki vuruş ölürüm, iki vuruş ölürüm. Adam sağa doğru oynuyor. Sağa doğru yatkınlığı var. Bakın onu fark ettim ama öleceğim. Hat 1'e 1'e 1'e. No. Yendim, yendim. Yendim. Kim? Ha, sil o yorumu. Öyle bir şey yok. Yendim. Doğru yendi. Doğru. Hiç ölmez. Doğru, doğru. Ölür mü ya? Ya 3 el. Neyse tamam. Neyse yeneceğiz, yeneceğiz, yeneceğiz. Bu sefer bir şey anlatmayacağım. Bak zekice şeyler düşündükçe yeniliyorum. Beynim <laughs> bunu kaldıramıyor. Ama zekice şeyler istiyorsanız arkadaşlar bunun gibi. Beynimi <laughs> yormamı istiyorsanız. Bir dakika ya. Bu Ender Pearl boşuna mı verildi bu Ender Pearl? Merhaba. Oo. Like atabilirsiniz arkadaşlar. Zekice şeyler devamı için, zekice şeylerin devamı için. Bakın artık cümle bile kurmakta zorluk çekmeye başladım. O kadar diyeyim size. Bu ne yapıyor? Aa, düşmedi. Helal olsun. Bu ne? Pro. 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 Sadece pro. Merhaba pro. Pro benim X'te. Aa, Berkay Baba. O kılıcı istiyorum. Lütfen. Git savaş, git savaş. Merhaba. Sana olta yok. Şunu bir alabilir miyim?
Şöyle yapalım. Ne? <laughs> Öldürmüşüm adamı. Adam ölmüş. Böyle. Adam ne ara öldü? Koy. Orada biri var. Hiçbir tutmadım ya. Hayır. No. Yok, ben bu videoda şanssızım arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Burada bitirelim artık. Oh oh, maç başlıyor. Maç başlıyor. Neyse, abone olmayı unutmayın. Like atın. Seviyorum sizi. Oyun başladı yazısı. Çekil, yüzüm gözükmüyor. Ha evet. Bay bay.